Vloguma hoş geldiniz.
Hello. Hayır, doğum günü vlogu değil. Doğum günü alışveriş vloguna.
Hayır, doğum günü vlogumla bunu birleştireceğim. Ela, hepsi bir video olacak.
Ya öyle dedin ya, ben ondan bir saattir uzatıyorum videoyu ya. Ayrı ayrı açacağım. Bunu ilk önce atarım dedin ya.
Yo. Alacakları almaya geldik. Ama iptal ama unutmayalım.
Tamam, buradan marshmallow alalım mesela.
Aynen.
Bunu alıyoruz. Çok tatlı. Size özel.
Şunlardan cupcake için.
Bence meyvelisini size alsak olur. O da sonuçta şeyle.
Bundan. Mum, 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 mum.
Ya böyle bir şey almaya alsak mı ya?
Aslında şey, ya şunlardan çok almak istedim. Ama ne koyacağımızı bilmiyorum.
Evet ya, çok güzel.
Bak bunlar çok güzel aslında.
<laughs> Aynen. Dört
Söyle bana, ben hesaplayayım Ela.
altı, kırk sekiz. Tamam ya. elli.
Bayağı var ama biz bu kadar yapmayacağız. <laughs> Abartma.
Yaparız abla.
Saçmalama Ela.
Ama bence bu.
Bence de o gibi. Dur şuna bakayım.
Ya da evet, asıl asıl olay asıl. Evet, başlıyoruz.
Bunlardan on tane alalım bence böyle.
Şundan bir tane. Ne? Ay gerçekten ya.
<laughs> Şu kadar lazım.
Evet bu arada bunu alalım. Bundan çok.
Bak bundan da alacağız. Volkan.
Hı.
Ay çok heyecanlandım, bir dakika.
Üç tane alıyoruz bunu.
Evet. Ben seni çekeyim.
Ne? Hayır, ben çekiyorum.
Hadi gel.
Bunu istiyorum.
Ama Ela sana bunu mu alsak?
Senin meleğin gel.
Bence de öyle.
Ay sen mi koysan? Hayır dur ben konuşayım.
Bir şey olmaz.
Neyse sonra. Tamam şey onu mağaza öyle. Ben çekerim. Biraz mı?
Ama onlar Happy Birthday ışığı var ya zaten.
Ha doğru.
Ona gerek yok dedik.
Bunlar bizi bayağı kurtar. Ama sahte para mı alsak? Ama lütfen. yedi yüz sekiz yüz olacak işte.
Ama bu çok lazım yani.
O lazım.
Bu tamamlıyor çünkü.
Aynen. Dur. Neydi? Ne kadar? yüz yetmiş mi? yüz yetmiş artı sekiz yüz on. Tam ya, halledeceğiz. Bir balonla tam bineye denk geliyor.
Ay evet.
Küçük duruyor sadece.
Evet, sanki böyle çocuk gözlüğü gibi şöyle kalacak gibi. Uzun olacak ki.
Uzun olsun. Ay taç çok güzel parlıyor. Keşke elbise alırken de bir. Ay nasıl karayım.
Tam zaten doğum günü alışverişinden saymadık mavi.
Tam biraz şey ya.
Dön bana. Yani.
Gel bakayım. Bak geçiş yapacağız, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Ya.
Ee, sıfır sorun, sıfır stres.
Ama her şeyi bir güne nasıl halledebilirim?
Ee, yüksek enerji. Her şey bir çıktık hoparlör.
Salaktan çekecekti. <laughs> Manyak ya. Hemen gel.
Gördüm seni ha.
Arkadaşlar kart bekliyoruz ya. Düzgün yap ha.
Ya sen git bakayım.
<laughs> Şöyle. Hmm.
Buna kalın ne?
Gidiyorum ben duşa gireceğim.
Piu falan hani kaynar.
Gidiyorum. Süreyya'nın kömür değişimini yapacağız. Pankeklerin o üstüne koyacağımız fotoğrafları yaptı.
Hiç yapmadılar. Hepsini ben yaptım. Ablam iki tane yaptı en fazla. El ablam iki tane yaptı. Onları da becerememiş. Ben onları tekrar bozup yaptım. El ablam hiç yapmadı sayılır.
Biz hazırlandık. Bir an hazırlanıp geldik çünkü yapacak bir şeyimiz yoktu. Annemin hazırlanmasını bekliyoruz. Annemi de hazırlayacağız ve çıkacağız. Çok heyecanlıyım abi. Fatom gelemiyormuş. Onu öğrendim daha demin. Fato. Çok eğleneceğiz. Bak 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 çok eğleneceğiz. Apartmanda mahsur kaldık.
Babama bak. Babama bak babama.
Herkes gelmedi ama elimdekiler var. Vereyim mi? Bak düşürme sakın. Dur düşecek düşecek düşecek.
Esra koş. Ay çok yağmur yağıyor. Kork kay biraz sen.
Bisküvi ben de gidiyorum. İşlemimiz tamam. Gerçekten ıslanmadan bindik. Hala titriyor. Sıkıntı yok. Güzel. O zaman vlogu unuttuk. Hiç söylemiyorsun. Çek diye.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar biz geldik ama burada. <laughs> Neyse. Paylaşın, evet, o yüzden bir şeyler söyleyin dedim. <laughs> Bir sürü insan var. Ve gereksiz insanlar da var. Çok da gerek yokmuş bazı kişiler Sıla. Üstüne alınan alınabilir, ben o lafı ortaya attım.
Hariş'e veriyorum. Hariş konuşsun bugün. Daha başlamadan.
Tamam. Ben burada bana verirsen ben elli saat konuşurum bu arada.
Arkadaşlar bugün bir davete katıldık. Sıla'nın doğum günü daveti. Event'e geldik yani. Canım bir şey demek ister misin?
Ee, ne diyorsun?
Arkadaşlar saat kaç olmuş, hala bekliyoruz. Toplanmış.
Ee, yok neymiş? Arkadaşlar geç gelmiş. yedide başlayacak, saat sekiz olmuş, hala bir kişiyi bekliyorduk. Sonunda geldi, başlayacağız inşallah. Beklemek saçma geldi. Beklemeyelim dedim ama ayıp olur bekleyelim dedi. Asıl onu yaptı ayıp, bu saatte oldu geldi. Değil mi Emine?
Katılıyorum ben. Ozan çok haklı arkadaşlar.
Sana bakmam aslında, diğerlerine baktım da.
Çok sinirli Ozan şu an. Ozan şu an bayağı...
Bu konuşmamı lütfen ekle ki herkes görsün, ibret alem olsun. Bir şey yapmadım o da etsinler, sadece konuşuyorum.
Bugün şunu, şu hanımefendinin doğum günü. Vlog çekiyormuş. Öyle.
Bir ben çekiyorum herhalde.
Çekmiyoruz vlog falan yani. Ozan çekiyor sadece. Sağ ol.
<laughs> Ne yapayım işte, bir tek benim değerimi anlayacak da bir günde, hadi neyse. Eminem dedi, şaka gibiydi. Konuşma, videoyu da kapatıyorum burada. <laughs> O sırada Emine ihanet edip beyaz giyen Emine. Neymiş daveti? Ben sordum bu arada, davetiyi okumamış Emine. Zorbalamayın, işlemeyin Emine'yi. Kusura bakmasın, özür diliyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama gerçekten haberim yok.
Davetiyi okumamış.
Şöyle yapmış bak, iki tane davetiye attı bana. Birinde dedi ki masal dedi birinde.
Evet, birisinde pembe giyeceğim yazmış. O değil de ben şunları yemek istiyorum. Bunlar daha çok dikkatimi çekiyor. Ay pasta çok güzel. Ama o fotoğraf işi yetmez o. Bir dakika.
Önce gelemediler.
Emine! Kalk kız!
Baba şaka gibi
Sıla tabii ki yine video çekmeyi unuttu. Ee, şimdi Sıla'yı kim daha iyi tanıyor videosu oynayacağız. Herkese kalem kağıt verecekler. Annesi oynamayacak ama ben ondan kopya çekeceğim. En yüksek puanı benim almam lazım çünkü.
Tamam, ilk sana veriyorum. Onlar beni takmadığı için sana veriyorum.
Aa, sorular mı bunlar?
Evet hemen. Anne sana veriyorum.
Ha tamam, soruları biliyormuşuz.
Ozan abi ya.
Tamam tamam, iyiymiş bu.
Bu soru.
Böyle sorular var, onları cevaplıyoruz. İsim soy ismimizi yazıyoruz ve Sıla bize puan veriyormuş. Bunu ne zaman öğreneceğiz peki? Sıla hocam sınav sonuçları ne zaman çıkar? <laughs>
Evet Ozan abi ben sana şimdi şey yüz mü?
Ben verdim kendi puanımı.
Ee, ben sen... Oo.
<laughs>
<laughs> Nana yanlış.
Hangisi yanlış?
Oo.
Ne yapıyorsun? Ağlayarak puan verdin şu an bana.
Tamam bittiyse ver. Kalemi de ver. Kalem. Evet.
Nereye not yazacağız?
Not. Burada. Oo siz nanaysınız ha.
Şaka yaptım, bu değil asıl cevaplar.
Ben kapat göstermek istemiyorum. Birazdan ben okuyacağım zaten hepsini.
Hayır. Senin anneannenin
<laughs> Ben. Kalem bitiren var mı? Bitiren yok mu?
Daha yeni bana dediler ki bu Sıla'yla konuşma bana dedi ki işte babaannesinin adını söyledi. Saçmalama sorun cevabı Fatma dedi. Benim adımı boşuna mı Fatma Sıla koydular dedi kendisi dedi bana. Meğersem o babaannesinin ismini anneannesinin ismini soruyormuş.
<laughs> Sen söyledin mi cevabı? Ha, söyleme.
Herkes Fatma yazdı bana bakarak.
<laughs> Niye inandın?
Puan kırmayı kabul etmiyorum.
Evet bakıyorum. Arkadaşlar nanay ya. Hep...
Hadi ya benimkini
Ama sen anneannemin ismini, seni anneanneme söyleyeceğim. <laughs>
Şimdiden puan kırmanı kabul etmiyorum, kendim bana Fatma dedi.
Evet abla orada anneanne. Evet sen demişsin boşu boşuna mı ismi öyle koydular demişsin. Ama sonra anneannemin ismini sorduk.
Ben de o yüzden Fatma yazdım, bakmadım hiç.
Sen de şey gel. Evet sen de öyle ağlarım. <laughs>
Herkes öyle yazdı.
Bir de bak sırf sen yüz al. Bitti mi ya hadi ya. Oo.
Bir şey söyleyeceğim. Bu videoları inşallah YouTube'a atmayacaksınız değil mi?
Bilmiyorum canım nereye istersen. Bit Esra cevapları söylemiyorsun inşallah kimseye.
Kardeşim. Barbie alayım mı sana?
Esra söyleme. Evet kara büyüyü oynayacağız ama şey çaktırmayın. Ya daha...
Kara büyük kara oynamayalım.
Ya ne deme. Bilmiyorsunuz mu? Tamam işte daha güzel. Değil mi? Bittiyse alabilir miyim? <laughs>
Abla annenin ismi neydi?
Aynen söyleme kimse. <laughs> Ben hani boşluğuma girip söylüyordum valla.
Ya babaannesinin ismi Fatma, anneannesinin ismi Sıla değil mi?
Hayır. Tamam işte ablamın da
Bitirdik de. Aa, anneannenin adını söyler misin bana?
söylemem valla. Hiç kimse. Esra söylersen valla ağzına. Hayır.
Ne yani, gidiyor musunuz?
Artık yeter.
Adaya veda ediyorsun.
Ziyaret etmek Evet, Sıla'yı çok seviyorum.
Gidiyor musun? Adaya veda ediyorlar.
Görüşürüz. Sıla'ya bayılıyorum. Mükemmel.
Ya. Aa. Adaya veda ediyorsun. Evet, ada elendi arkadaşlar. Ada sayısı. Li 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 li. Anneanne sesini kimse söylemiyorum.
Söylersen seni geri kuaföre aldım.
Hayır, ben kuaförde çalışıyorum. Aynı yere girdim.
Aa, girdin mi? Girebildin mi?
Kimi? Hayır verme.
Davul.
Tamam zaten. Emine senden yüz bekliyorum. <laughs>
Ben de bekliyorum da Sıla.
Emine yüz bekliyorum.
Sohbet ettiğim kişiyi
Oyuncu oluyor. Oyuncu. Ya kopya çekmek yok.
Ya Sıla, anneannemin ismini ben nereden bileyim?
Abi. <laughs>
Oğlum Fatma de, başka ne olacak? O mu?
O babaannemin.
O babaanne olmaz mı?
Sıla o zaman anneannemin. Tamam.
Almadın değil mi? Almadınız değil mi? Ela. Ne oldu? Bekleyin, hallediyorum.
Bu her şeyi ağzına sokuyorsun.
Var mı? Ha, tamam. Hadi bak, yüz bekliyorum hadi.
Nereden bilebilirim?
Hadi. Caner abiye bilerek vermedim. Neden? O da katılmasak olur mu dedi.
Neden?
Ben tam seninle mi uğraşacağım dedim.
Ya şu an.
Ya o Hüseyin'e ver.
Şey, aa, ben tanımıyorum diye ondan şey yaptım.
Ona da ver. O, o bilmiyor ya. Belki keserim, belki kesmem. Hadi Beyza, hadi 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 hadi.
Bak yapıyor.
Senin asla asla sürmeyeceğin şey mi?
Bak asla yemeyeceğim bir şey yani o.
Midye. Bir tane. Kanka sen bana versen.
Hadi Elif hadi. Yüz alacaksın eminiyorum.
Evet, ben de inanıyorum.
Ben puancıyım.
Ama sen bakma, şu an haksızlık yapılıyor.
Ya. Neydi? <laughs> Ya.
Oha, biraz daha küçük biraz.
Kanka yazdığı şeye bak. Okuyamadım tersten.
Ne anlamı?
<laughs> O da bilmiyor.
Ben de bilmiyorum.
Anne yok artık.
Emine telefonunu versene. Emine.
Evet arkadaşlar.
Telefonunu ver.
Sana da mı?
Puanı da dolduruyordum.
Ya. Ya. <laughs> He? Evet. Hayır abi. Tamam bitti. Ver bakalım.
Göz kalemi baba.
Baba ismini yazmamışsın, kabul etmiyoruz.
Elli.
Yağmur el aldım.
Sonuçlar açıklanıyor arkadaşlar. Babası da gözükmüyor buradan. Emine yetmiş.
Evet bu arada. Ben primimi... Evet yazacağım.
Benim YouTube videomda Sıla'nın.
Ee, hepsini ben kontrol edip yazarım yani. Ona göre bakarsın.
Devam et, devam et. Büşra kırk almış. O kadar kopya çektim benden. O kadar kopya çektim, ona rağmen kırk aldı. Ben. Alkışlasanız da o kadar seksen almış. Asla birinciliği paylaşmayı kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum abi. Ben yüz aldığıma inanıyorum. yüz aldığıma inanıyorum. Yürü git lan.
Ay yan çekelim de YouTube'a koysun.
Aa.
Bana geldi. Ben elemem Arzu abla. Arzu abla teşekkür ederim. Kim aldı onu? Bilmiyorum. Ceylin almak mı? Ceylin almak mı? Hani mezuniyette kullanacağım ya onu.
Evet.
Açı yazıyor musun?
Yazıyor evet. Açı.
Açı ailesi. Poşeti saklamam lazım.
Açı ailesi her gün.
Evet ya, bu poşetin anısı var şimdi. Oha.
Ya.
Oo. Ela artık böyle bir evet. Dolabıma bir kıyafetler geldi.
Üstü, üstü aç üstü. Yağmurla takım oldunuz.
Benim de var ondanım. Niye aldılar ya?
O çiçeğin notuydu da Esila aldı kaçtı onu.
Hiç de bir şey vermemek gerekiyor.
Al vermedik.
Uykun mu geldi? Uykun mu geldi? Sadece notu zoom'una
Bu da hediye. Bu da hediye. Şu da hediye.
Beni anlamayayım dedim. Macide hediyesi, evet.
Benim istediğim şeyi almış biliyor musun? Dan, dan.
Bak bu çok güzel. Ay bunu taksak.
Böyle bir şeyin yok.
Evet bunu böyle koyalım.
Benim şeyime çok güzel olmaz mı? Go Ay ben de tam golda geçmişim biliyor musun?
Evet, bence de artık bir gold.
Ama hiç ablam gümüş
<laughs>
Mesela.
taktığım için takamıyor ya buna.
Maşallah her şeyde.
Bu şey çok benzetmişsin gibi değil.
En son tekrar söyleyeceğim.
Bana da favorisi o olacak.
Ne o? Aynen öyle. Bunu ben bak işte ben bunu
Bana da öyle.
Oo.
istiyordum ya.
Sonra zaten. Bunu biliyorsunuz.
Aa. Evet.
Bunda.
Ben aynı yerden çıkıyor.
Ya bu kimin ya?
Biz karışık. Biraz karışık oldu.
Kimin bu? Bakayım.
Bakın. Ay ben de takardım.
Bakayım.
Enver bu mu senin?
Emre.
Valla.
Emre abi hepsini ben aldım diyor.
Bu sanırım şeyin de. Göreve kuzeninin değil mi?
Evet. Bakayım ben de bakayım.
Bakın bu da altın. Ay buna
Bilmiyorum sen çok abartı.
Oo yıldızlı.
takarız ya. Evet.
Takı ve makyaj malzemesi. Her şey güzelmiş deriz yani.
Evet. Evet artık stokladım anneme emoji için. Yine çanta.
Emine abladan şüphelen.
Evet Emine. Ya abla çok güzel. Abi her renk çanta var şu an baksana.
Evet.
Evet. Şekerim Emine. Ah. Şimdi Hayş'ınkindeyiz.
Ay ne oldu ben anlamadım.
Çok şaşırmayacaksın.
Ben kaçırdım bir şey değil mi?
Ben de
Ben de kaçırdım bilmiyorum.
çok merak ettim. Ne yapayım açılmıyor.
Evet, o açılmıyor. Direkt yüzünü.
Abi. Oh. Bir tane daha mı var?
En azından aynı renk gelmemiş. Öyle düşün.
Ya.
Ha.
Çok iyi. Herkes benim çantayı kaçmanı biliyor. Okeydi. Ama şimdi ben bitiş bitiş yapmam lazım.
Onlara da
Nasıl bitirsek? Öyle mi?
bence ayakta bitir onu.
Ne yapsak?
Ayak niye?
Of bilmiyorum.
Her şey mi? Ha, ben özellikle bir şey hakkında konuşuyorum.
Hayır burada burada da hayır hayır burada da öyleydi ya.
Evet bu arada pisti en boş bırakmayan oydu.
Şimdi o kameranın arkasında olduğu için söylüyorum. Oha! Ay bakın. Ay çok iyi olmuş.
İçi de bir bak içi. Ne o dışı seni içi benim yakar. Ondan.
Ya bu da çıkıyor mu sesim? Bir baksana.
Umarım çıkıyordur.
Saat kaç? Tamam. On buçuk. Neyse.
Sana özel yazdım.
Öyle olacak biliyor musun? Yani. Ya esmer esmer diye çok dillendirme manitan soru olur soru demişti dersin demiş. Hayır abi esmer. Aa bu çiçek ne oldu?
Sıla deyince aklına gelen ilk şey.
TikTok çekmek.
O, <laughs> o da iyi.
Sonra enerji. Güzel tatlı bence.
Ne?
Güzel tatlı.
Yalaka ya.
Simli far.
<laughs>
Ama doğru.
Pembe renk geliyor.
Ya oha ya. Hayır ya.
Ne bileyim aklıma düğünler geliyor bir de. <laughs>
Sıla deyince aklına gelen ilk şey.
Sünger Bob. E, gülmek. E, ve diş.
Tamam.
Bu kadar da.
Sıla deyince aklına gelen ilk şey.
Enerji. Fuck. Fuck fuck. Komik tatlı bir insan yani.
Sıla deyince aklına gelen ilk şey.
Bir dakika dur, düşünmem lazım.
Ee, söyle.
Tamam. TikTok.
Sıla deyince aklıma ilk şey geldi. Doğum gününe çok önem veren, pembe kombin yaptırdı. Çok neşeli ve şöyle. Onu çok seviyorum.
Evet.
Öpüyorum onu.
Sabah deyince aklına gelen ilk şey.
Ablam. Çok iyi değil mi? Bu yani abi.
Mükemmel.
Bu kadar. Evet arkadaşlar, gün sonu şeyini yapıyoruz.
Ya çok uyuşuk yürüyoruz. Gün sonu değil, daha bitirmeyiz.
Evet gerçekten biraz yetişelim.
<laughs> Memurluk kutlamasına geçiyoruz.
Evet. Happy Town'a gidiyoruz. Şey, bu kısmı koymayacağım. Annem de izliyor çünkü vloglarımı. Konuş birazcık. Al sen konuş.
Ee, Sıla'yı çok seviyorum. İyi ki bizimle beraber. İyi ki onu tanımışız.
Çok.
Canımız, bir tanemiz, bizim grubumuzun neşe kaynağı. Bol kahkahalı, bol gülüşü. Onun gülüşü hepimizi mutlu ediyor, değil mi Sude?
Beyza katılıyor.
Evet.
Bak burada zaten kendisi.
Bizim
Sıla.
Ya Sudem.
<laughs> mutluluk kaynağımız. Evet.
Yaşasın. İyi ki varım. İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğurmuş annen seni.
İyi ki doğmuş. Evet. Bizim için doğurmuş. <laughs> Hayatı boyunca her şey istediği gibi olsun. Çok mutlu olsun Sıla.
Çarpılacağız ya. Hiç yola bakmıyoruz ya.
Onu çok seviyorum. Hiç üzülmesin. Gülen yüzü hiç solmasın. Hep mutlu olsun.
Bir de lütfen artık boş şeylere küsmeyin.
Evet, lütfen artık saçma saçma şeylere küsmeyelim.
Evet. Biz küsmedik de ikisi Yağmur'a küstükleri için sonra barıştılar, biraz çok uğraştık.
He. Yani artık artık grup böyle, yani bunları demek istiyorum.
Evet, bu solumuzu kimse bilmiyor.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Yok.
Gerçekten. İyi ki ben, iyi ki ben, iyi ki ben.
Saçım yine bozuk. Desem beni döver misin?
Desin ya.
Slam ya slam.
Dem. Gerçekten şakasız.
E, çünkü öyle biliyoruz.
Yani evet ama annem görmesin.
Evet. Biliyoruz.
Kesin annem okudu hepsini.
Sıla, sen o şeyi de seviyordun ama. Değişik tatlar denemeyi seviyorum demiştin bana. Ben ondan onu yazdım.
<laughs> Değişik tatlar denemeyi seviyorum.
Ama sen mi yazdın?
Evet.
Beyza sen anneannemin adını Ayşe yazmışsın. <laughs> Döndü.
Neydi bu arada anneannemin adı?
Döndü.
Döndü. Ay bunun muhabbeti geçmişti.
Evet.
Ay ben
Ama
Ama Beyza'nınkinde bittim yani.
babaannemle karıştırdım.
<laughs> Yani bu kadar sallayabilirsin Ayşe. Of ya, ben evde zaten bir tekrar hepsine bir tekrar bakarım.
yani bence ben o kadar da kötü yapmadım.
Ya evet, ben ona bir Ela şimdi yanlış baktım. Onu evde erken üçü daha çok seviyorum yani. Tamam, Sonya'sı da çok seviyorum ama onu daha çok seviyorum.
Evet. Beni almıyorsun Sude bak. Olmuyor böyle.
<laughs> Hayruşlar <laughs> bayağı bir arkada kalmışlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Koş koş koş. Hadi vlog vlog vlog.
Koşa koşa geliyorlar.
İşte güzel canımı vereyim sol yanımı.
El sallayın.
Ya yağmur yağıyor diye şemsiyeyi aldık. Gelene kadar nasıl ıslandık, nasıl ıslandık hiçbir işe yaramadı.
Evet ve hiç yağmur yağmadı. Kapatıyorum artık ben bunu. Bay bay.
Sıla artık on dokuz.
Artık memur bir on dokuz yaşında çıtırım.
Memur kutlaması.
Evet. Oğlum gerçekten.
Evet arkadaşlar, bu videonun kapanışını yapan Sıla. Ay hediyelerim de çok da biraz. O yüzden sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Tamam mı? Sarı ışıklı çekeceğim. Bakalım mı? Umarım istediğin ünlüye gidersin. Biz sana güveniyoruz. Sadık <laughs> doktorsun. İyi ki doğdun Sıla, iyi ki varsın. Ya bu da. İyi ki varsın, iyi kimsin be gülüm Yağmur. Ya Yağmur ya. <laughs> Ya şu şeyin güzelliğine bakar mısın? Tekrar sıra arkadaşı olmak. Arzu. Arzum ya. Gerçekten keşke gerçekten sıra arkadaşı olmak vardı şu an. Bir de Hayday oynardık vallahi Arzu. Ve Beyzo niye sarı kalemle yazıyorsun ya? Gözükmemiş. Sılam iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ne çok seviyorum. Geleceğin TikTok'ları İlayda yazacağım. Şimdi gidip TikTok çekmem gerekiyor. Asude. Asude sen hangi kalemle yazdın? <laughs> Bunu gerçekten merak ettim yani. Canım Asude seni çok seviyorum. <laughs> Mardin güzeli, iyi ki doğdun. Yürü. Seni yerim ya. Abi çok seviyorum sizi ya. Ya biri katlayıp koymuş. Bu katlayan kim çok merak ettim şu an. Sadece bir kişi katlamış bu katlayanın kim olduğunu bilmiyorum. Dur bakayım. Hayruş katlamış. <laughs> Hayruş ya. Hayruş'um. Sen ne ki varsın ya. Abi kızlarım, abi şu kapağa bir bakar mısınız ya? Neyse bunu anlatmayacaktım ama başka bir şey söyleyeceğim. Ha, notları ayarlayacaktım. Şimdi ben sınav kağıtlarını getirmeye gidiyorum. Bu Sıla'yı en çok kim tanıyor testi. Doğum günümde bunu yapmıştık. Annemin kolyesi de hediyesi de şu. Abi çok güzel değil mi? De bu anamın hediyesiydi. Far kabul etmiyoruz. Ama aslında herkes far yazmış. Şimdi kabul etseydim herkes... Ama aslında beklediğim cevap eyeliner ve highlighter'dı. Hangi konuda uzman gülmek yazmış. Dans demiş. Caner sen bilmişsin aslında. Arzuma bakıyoruz. Arzum e, highlighter ve eyeliner. Bak makyaj malzemesini tek yazan Arzu yani. Hani herkes far paleti yazmış ama Arzum highlighter ve eyeliner yazmış. Ve benim istediğim tam cevap buydu aslında.
Kesinlikle falan diye. Sadık söyledi herkese, oradan duydu yazdı.
Blok üç. Abi blok üçü herkes nasıl bildi lan? Bu kadar sevdiğim değil mi?
Ama biri bilmedi.
Erkenci kuş yazmış Ozan. Abi Ozan'ın bunları bilmesini ben şu an çok şaşırdım.
Buraya
Ya bir de puanla yüz yazmış. Bakın. <laughs> Puanla kendi yazmış ama benden seksen aldı. Evet haklı biraz. Gerçekten hepsine doğru cevap vermiş. Anneannemin adı hariç. Sonra bir de far yazmış. Mesela far da aslında normalde doğru sayılabilir. Ama benim istediğim cevap o değildi. Enver. Arkadaşlar Enver inanılmaz bir şekilde seksen aldı. Ağzına sürmeyeceği şeye bile zemzem suyuna bile tik atsaymışım Enver doksan alıyormuş. İnanılmaz.
Ramazan suyu ne?
Şaşırdım yani buna.
Ramazan
Öyle güzeldi. Şu an burayı falan şey yapmam lazım. Bir de memur oldum.
<laughs> Herkes biliyor da. Of ya. Çok sevindim ya. Şu çantanın güzelliğine bakar mısınız mesela? Benim hiç böyle çantam yoktu. Aslında benim böyle çantam yoktu. Çanta alanlar bence gerçekten çantaya ihtiyacım olduğunu biliyordu yani. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü her açtığım şeyden çanta çıkıyordu. Çok komikti. Ay çok mutluyum ya. Öyle arkadaşlar, seviyorum sizi. Gerçekten öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki de ben doğmuşum. İyi ki varım. Şimdi TikTok çekeceğim. Çünkü bugün çok çekemedim. Onları ayarlamam gerekiyor. Görüşürüz.